Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Muğni't-Tullab kitabının aks bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Önceki derslerimizde işte aksin tarifini verdik. Aksin tarifini verdikten sonra işte onun bazı kısımlarını anlatmaya çalıştık ve aşağı yukarı aksin sonuna geldik. Yani bu derste değil de bir iki derste bitireceğiz. Aksin tarifini bir daha hatırlayalım. Şöyle tanıtmıştı. Huve en yusayyarel mevdu'u el-aks huve en yusayyarel mevdu'u mahmulen vel mahmul mevdu'an ma'a baqal icabi ve selbi bihalihi ve tasdik ve tekzibi bihalihi. Yani mahmulü mevdu', mevdu'u da mahmul yapacak. Önermenin olumlu ve olumsuz yönüne de dokunmayacak. Sadıka ise sadıka kalacak diyor. Kadibe ise kadibe kalacak. Fakat kadibe de bir sıkıntı olduğunu söylemiş ve anlatmıştık. Daha sonra önermenin işte elimizde dört tane önemli önerme vardır. Bunlardan mucebe-i külliye, mucebe-i cüz'iye, salibe-i külliye, salibe-i cüz'iye. Yani olumlu tümel, olumlu tikel, olumsuz tümel, olumsuz tikel şeklinde dört tane önermemiz vardır. Bunların akisleri neler olduğunu tek tek ele alıp tek tek bunları anlatmaya başladı. İlk başta olumlu tümel. Olumlu tümel bir önermenin aksi olumlu tikel olur. Olumlu tikel önermenin aksi ise yine olumlu tikeldir. Yani mucibe-i külliyenin aksi mucibe-i cüz'iye, mucibe-i cüz'iyenin aksi yine mucibe-i cüz'iyedir. Ve bunları anlatmıştık. Ve bunların delilleriyle beraber anlatmıştık. Şimdi bugün ise salibe-i külliye, yani olumsuz tümel, orada kalmıştık. Olumsuz tümelin aksi yine olumsuz tümeldir. Yani aksi kendi gibidir. Olumsuz tikel ise yani salibe-i cüz'iyenin aksi yoktur. Bazı yerlerde gelebilir ama gerekli bir aksi olmadığını bize söyleyecek. Şimdi olumlu tümel, yani salibe-i külliyenin aksinden başlayıp devam edeceğiz ve delillerini getireceğiz. De bildiğiniz gibi İşte önce önermeyi getiriyor. Önermeyi getirdikten sonra onun aksini getiriyor. Aksini getirdiğinde diyor ki bu aksin sadık olması gerekir. Çünkü akis önermeye lazım bir şeydir. Yani gerekli bir şeydir. Önerme varsa aksi de olmak zorundadır. Bu aks sadıktır diyor. Akis sadık olmazsa o zaman bu aksin nakizi yani çelişen şeyi önermesi sadık olacak. Ya akis sadık olacak ya da bu aksin nakizi sadık olacak. Burada aksin nakizi sadık olursa, hani bu kabul edilirse, aksin nakizi sadık olduğu kabul edilirse bu aksin nakidini bir daha aks yapıyor. Yani ilk başta aks yaptı, o aksin nakidini getirdi, o nakidi bir daha aksetti ve o aksi en son aksi asılla karşılaştırır ve arada bir çelişki olduğu ortaya çıkar. Bizi bu çelişkiye götüren şey de nedir? İlk aksin sadık olduğunu kabul etmemekte. O zaman ya o çelişkiyi kabul edeceğiz ya da bu aksin sadık olduğunu kabul edeceğiz. Böyle bir şey delil getiriyor. Başka bir delil daha getiriyor. O delil nedir? O delil o nakidi alıp hani önermeyi aksetti. Aksettikten sonra diyor ki bu aksin sadık olması gerekir. Sadık olmasa nakidi sadık olur. Nakidi sadık olunca bu seferinde o nakidi alıp asılla birleştiriyor ve bunların ikisinden bir kıyas oluşturuyor. Kıyası oluşturduğun zaman bakıyorsun ki bir şeyi kendi nefsinden selbetmen gerekir. Yani bir şey kendisi değildir anlamına bir şey çıkıyor. Şimdi o neticeyi de kabul etmek gerekir. Eğer hani şey kabul edildiğinde, o nakidin doğru olduğu kabul edildiğinde ve şeyle birleştirildiğinde, asılla birleştirildiğinde o önermeler eğer kabul edilirse vereceği sonuç da kabul edilmek zorundadır. Ama verilen sonuç kabul edilecek bir şey değildir. Çünkü imkansız bir sonuç elde ediliyor. Bir şey kendisi değildir. Bizi bu sonuca getiren şey de o aksin sadık olduğunu kabul etmemekti. O zaman o aksin sadık olduğunu kabul etmekten başka bir çare yoktur. Evet, şimdi bunları okuyalım inşallah. Dedi: وَالسَّالِبَةُ الْكُلِّيَّ تَنْعَكِسُ سَالِبَةً كُلِّيَةً. Salibe-i külliye, salibe-i külliye aks olunur. Salibe-i külliye yani olumsuz tümel. وَذَٰلِكَ Zalike yani metindendir, onu açıklıyor. Yani o nedir? Salibi külliyenin salibi külliye aks olunması beyyinun fi nefsihi. Yani metin olarak bu şekilde geliyor. Beyyinun fi nefsihi. Kendi nefsinde açıktır. Açıklamaya gerek yoktur diyor. İşte zalike nedir? Onu şerh anlatıyor. Diyor ey in'ikas salibe el külliye ila salibe külliye. Yani salibe külliyenin salibe külliye aks olunması beyyinun fi nefsihi. Kendi nefsinde açıktır. Yani açıklamaya gerek yoktur diyor. Feyda sadaka. Şimdi hemen örnek verip devam edecek diyor. Feyda sadaka. Sadık olursa, ne sadık olursa? La şey'e minel haceri bi insan. La şey'e minel haceri bi insan. Nedir bunun anlamı? Hiçbir taş insan değildir. Hiçbir taş insan değil diyorsan o zaman bunu aksettiğin zaman, aksettiğinde de külli olarak aksetmen gerekir ve sadık olacak. Ne yapacağız akste? Daha önce de söylediğimiz gibi alıp bunun mevdu'u yani konusu hacer, mahmulu yani yükleme insan. Bunların yerlerini değiştireceğiz. Ve diyeceğiz la şey'e minel insani bi hacer. Yani hiçbir taş insan değildir. Aksi hiçbir insan taş değildir olacak. Evet diyor sadaka kavluna, bizim şu sözümüz sadık olması gerekir. La şey'e minel insani bi hacer. Evet. Yani hacerle insan yerini değişti. Başka bir şey olmadı. Aks zaten bu. Diyor ki bu sadık olması gerekir. Ve illa bu sadık olmazsa la sadaka nakidu. O zaman bunun nakidı çelişeni sadık olacak. Bunun çelişeni nedir? Şimdi biz buna bir daha bakalım. Bu akis nedir? Bu akis salibe-i külliye. Salibe-i külliyenin nakidı ne olması gerekir? Eğer hatırlarsanız tenakuzda onu anlatmıştık. Salibe-i külliyenin nakidı mucebe-i cüz'iye. Yani olumlu tikel olacak. <clears throat> Burada hiçbir insan taş değildir. Olumlu tikele çevirirsek şöyle diyeceğiz. Bazı insanlar taştır. Bazı insanlar taştır. Nakid o. O nakidin üzerinden devam edeceğiz. Diyor bu sadık olmak durumundadır. Ve illa yoksa la sadaka nakidu. Bunun çelişiği sadık olacaktı. Ve huve yani onun çelişiği nedir? Ba'dıl insani hacer. Bazı insanlar taştır. Şimdi bazı insanlar taştır, bu aksin nakidı. Aksin çelişiği. Şimdi kalkıp bu nakidı, bu çelişiği bir daha aksedecek.
Diyor ki فَيَنْعَكِسُ اِلَى قَوْلِنَا. Bu nakizi bir daha aksedecek. Neydi? Ba'dıl insani hacer. Ne yapacağız biz burada? Fazla yapacağımız bir şey yok. İnsanla hacer'ın yerini değiştireceğiz sadece. فَيَنْعَكِسُ اِلَى قَوْلِنَا بَعْضَ الْحَجَرِ insan. Ba'dıl haceri insan. Şimdi buraya kadar geldik. Ba'dıl hacer insan. Bunun bir aslı neydi bunun? İlk aslı şuydu. La şey'e minel haceri bir insan. Hiçbir taş insan değildir. Şimdi ulaşmış olduğumuz netice ise bazı taşlar insandır. Bu kabul edilmez. Çünkü ne yapıyorsun? Hem hiçbir taşın insan olmadığını söylüyorsun. Sonra bazı taşların insan olduğunu söylüyorsun. Bu da çelişkidir. İşte diyor. Yani bu şey buna aks olunurdu nakid. Vakat kânel aslu, asıl da buydu. Neydi? La şey'e minel haceri bir insan. Yani yukarıdaki. La şey'e minel haceri bir insan. Ne diyor? Hef. Hef yani öyle bilmiyorum, belki bu şekilde yazılmış ama bu şekilde okunmaz. Hâzâ hulfun. Yani o şekilde okumak lazım. Hef yani hâzâ hulfun. Ne demek hâzâ hulfun? Bu tenakuddur. Bu çelişkidir. Yani bir yerde kalkıp diyorsun hiçbir taş insan değildir. Sonra kalkıp bazı taşlar insandır demek bu çelişkidir. O zaman bizi bu çelişkiye götüren şey neydi? O aksın sadık olduğunu kabul etmemekti. O zaman burada o aks, ya bu çelişkiyi kabul edeceksin ya da o aksın sadık olduğunu kabul edeceksin. Ev nedumma hâzâ nakîz. İkinci bir delil daha. Diyor ki bizdeki o nakidı, aksin nakidini birleştireceğiz. Neyle birleştirecek? Asıl ile birleştirecek. O nakid neydi? Ve huve ba'dıl insani hacer. Ba'dıl insani hacer. Nakidi alıp nakidi şeyle birleştireceğiz. Asılla birleştireceğiz. Nereye? Nadum yani birleştirmek, birleştireceğiz. İle el asıl. Asılla birleştireceğiz. Yani ilk önermeyle birleştireceğiz. Ben nec'alehu suğra, onu suğra yapacağız. Yani suğra birinci öncül hakeza. Şu şekilde. Nasıl yapacağız? Ba'dıl insani hacer. Ba'dıl insani hacer. Bu nakid. Nakidi suğra yaptık. Suğra yapmamızın sebebi ise Şekli evvelde icab-ı suğra şarttır. Birinci şekilde birinci önermenin, yani birinci öncülün suğra mucebe olması, olumlu olması şarttır. O yüzden olumlu olduğu için onu başa aldık. وَلَا شَيْءَ مِنَ الْحَجَرِ بِاِنسان. Bu ikincisi de bazı insanı hacer nakid, yani aksin nakizi. وَلَا شَيْءَ مِنَ الْاِنسَانِ بِحَجَرِ ise asıl. Şimdi bu kıyas yapacak burada. Ne yapacağız? Burada tekrarlanan şey nedir? Ya da gerçek tekrarlanan hem insan hem hacer ikisi de tekrarlanmış. Fakat bizim şekli evveldeki hadde evsat dediğimiz, yani hadde evsat hangisidir? Buradaki hadde evsat el mahmulu fi suğra, yani birinci öncülün yüklemi, vel mahmulu fil kubra, yani ikinci öncülün konusu. Buradaki yani hacer ve hacerdir. Hacer ve hacer. Şimdi bunları düşüreceğiz. Bunları düşürdükten sonra elimize kalır insan ve insan. Fakat önermelere bakıyoruz. Önermeler birincisi cüz'iye. Mucibe-i cüz'iye. O zaman cüz'iye alacağız. Yani neticemiz cüz'iye olacak. Cüz'iye varsa ikisinden birisi cüz'iye ise cüz'iye olacak. Buna bakıyoruz. Diğerinde salibe, yani olumsuz. O zaman önermemiz de olumsuz olacak. Önermemiz ne olacak? Olumsuz tikel olacak. Yani salibe cüz'iye olacak. Salibe cüz'iye olacaksa o zaman insanın, yani bazı insanlar insan değildir diyeceğiz. Yani netice bu şekilde oluyor. Yunticu mineşşeklil evvel, birinci şekilden şu neticeyi verir. Bazı haceri leyse bi hacer. Niye? Bazı hacer değil, bazı insan olması lazımdı. Çünkü mahmul fi suğra ve mevdu fi kubra'yı attığımız zaman insan kalır. O yüzden bazı insani leyse bir insan olması lazımdı. Yani velhasıl bilmiyorum, belki şey de değişmiş olabilirdi. Yukarıdaki nakizi, ama nakidin kendisini getirdik. Aksini getirsek belki değişebilir. Veya yanlış da yazılmış olabilir. Yani şey olarak kıyasa baktığın zaman buradaki hacer ve buradaki hacer düşecek. Buradaki hacer düşecek ve insanla insan kalacak. Orada bazı insan leyse bir insan olması gerekir. Yani bazı insani leyse bir insan olacak neticesi. Velhasıl yani tabii ki bu netice bu değildir. Yani bazı hacer leyse bir hacer değil. Söylediğim gibi bazı insan leyse bir insan olması gerekir. O da nedir? Yani bazı insanlar insan değildir. Yani bir şeyi kendi nefsinden selbediyorsun. Yani bir şey kendisi değildir demek. Bu da tenakuddur. Yani bir şey kendisi ise nasıl kendisi değildir? Hâzâ hulfun. Bu çelişkidir diyor. Evet.
Şimdi musannif وَلَمْ يُبَيِّنْ عَكْسِ السَّوَالِ بِطَرِيقِ الْاِفْتِرَاض. Musannif hatırlarsanız mucebe-i külliyeyi anlatırken dedi mucebe-i külliye mucebe-i külliye olarak aksolunmaz. Sonra örnek vermeye başladı. Dedi kullu insan hayvan diyebiliriz ama kullu hayvan insan diyemeyiz. Bütün insanlar hayvandır diyebilirsin ama bütün hayvanlar insandır diyemiyorsun. Çünkü burada eğer konu yüklem konudan daha geniş olursa, daha kapsamlı olursa aks yaptığında başka bir şey lazım olur. O da nedir? Ahas olan bir şeyi amın bütün fertlerine hamletmen gerekecek ve bu da yani şeye götürür. Şeyin <clears throat> o amın am olmadığı ya da hasın ahas olmadığına götürür. Ve şunu söyledi. Dedi, eğer bizde bir şey vardır, yani kullu insanın hayvan dediğimiz zaman, bütün insanlar hayvandır dediğimiz vakit burada bir şey vardır. O şeyi hem hayvaniyet hem insaniyetle vasıflamışız. O zaman biz bu vasıflarından birine mevdu, diğerine ise mahmul yapabiliriz. Yani birini konu, birini yüklem yapabileceğimizi söylemişti. Şimdi o öyle bir delil getirmişti. Yani metinde anlatıldı bu delil. Bu delil salibelerde anlatılmadı. Salibede anlatılmadı. Musannif işte şarih diyor ki niye musannif o delili delil iftirazi dedi. Yani buna tarikul iftirad. Tarikul iftirad delili niye aks şeylerde, salibelerde anlatılmadı? Onun illetini zikrediyor. Diyor وَلَمْ يُبَيِّنْ عَكْسِ السَّوَالِبْ بِطَرِيقِ الْافتراض. İftirad yoluyla sevaliblerin aksi niye anlatılmadı? Yani hatırlarsanız mucebe-i külliye, salibe-i külliye anlatırken orada 3 tane delil zikrettik. Ama şimdi salibe-i külliyeyi anlatırken 2 tane delil zikrettik. Bir delili zikretmedik. O musannifin metinde zikrettiği delili burada zikretmedik. Niye? Çünkü bu tarik-ı iftirad dediğimiz yol mahmulun önermenin konusu olması gerekir. Olumlu bir cümle olduğu için, olumlu bir önerme olduğu için mevdu'u gerektirir. Yani konunun bulunması lazım. Konunun bulunması lazım. Ama salibelerde konunun bulunması şart değildir. Yani bulunma derken burada da bulunma harici bir bulunmadır. Yani haricen, yoksa zihinde zaten bulunuyor mutlaka.
وَلَمْ يُبَيِّنْ عَكْسِ السَّوَالِبِ بِطَرِيقِ الْاِفْتِرَاض. İftirad yoluyla beyan etmedi. لِأَنَّ الْاِفْتِرَاض اِنَّمَا يَصْدُقُ عِنْدَ وُجُودِ الذَّاتِ. İftirad, o iftirad yolu ne zaman sadık olur? İnde vücudu zat. Eğer zat varsa, mevcutsa o zaman iftirad sadık olabilir. Sadık olur. Ama zat yoksa iftirad da sadık olmaz. Ve sevalib zatı gerektirmiyor. Yani sevalib konu yok olabilir. Yani konu hiç yok olabilir. Ve sevalibu la testezim vücudu zat. Sevalib olumsuz önermelerde konunun bulunması zorunlu değildir. Bihilafil mucibat, ama mucibatta öyle değildir. Mucibat konunun bulunması zorunludur. Fela yekunul iftiradu illa fil mucibat. İftirad o delil ancak mucibelerde olur. Niye? Çünkü mucibelerde zatı gerektirirler. Eğer ben bir şeyi var olduğunu söylüyorsam ve birine atfediyorsam o kişinin de bulunması lazım. Şöyle ben desem Zeydun alimun. Zeyd alimdir. Burada alimun dediğim vakit, alim dediğim vakit Zeyd'in bulunması gerekir. Niye? Çünkü ilim varsa bu ilmi taşıyacak, yükleyecek bir konunun da hariçte bulunması gerekir. Ama olumsuz bir şey söylediğimde Zeyd alim değildir desem, Zeyd olmasa da Zeyd de olmasa sıkıntı yok. Çünkü ben burada bir ilmin olduğunu söylemedim zaten. İlmi kaldırdım. Kaldırdığım için üzerinden kaldırılan şey de yok olsa sıkıntı yoktur. Evet. Diyor feleyse bikatib meselen la akse lehu. Öyle bir örnek vermiş muhakkak. Feleyse bikatib. Yazar değil. Yazıcı değil. Bunun bir örneği, bir aksi yoktur. Niye aksi yoktur? لِأَنَّهُ salib. Çünkü olumsuzdur diyor. Evet. Şimdi Salibe-i Cüz'iye geçeceğiz. Yani en son Salibe-i Cüz'iye'yi anlatıyor. Biz onu şimdi okuyacağız. Ve Salibe-i Cüz'iye la akse leh lüzuman. Lüzuman gerekli bir aksi yoktur. Yani ne demek gerekli bir aksi yoktur? Aksi bazı yerlerde gelebilir. Ama sürekli her zaman diğer önermeler gibi sürekli lazım bir aksi olmaz. İz lev lezime leha aksun lentaqada bimaddetin yekunul mevdu'u fiha am minel mahmul. Çünkü onun sürekli bir aksi olsaydı, Yani gerekli bir aksi olsaydı o zaman o akis şeyle bozulurdu. Bir maddetin bir maddeyle yekunul mevdu'u fiha am minel mahmul. Mevdu'un mahmulden daha am olduğu bir maddede bozulur. Ve zalike. Şimdi örneğini verecek. Mevdu'un a'am olduğu dediği örneğin hayvan. Mahmulden daha am, insandan daha amdır. Örneğin zaten bunun örneğini veriyor. Diyor لِأَنَّهُ يَصْدُقُ قَوْلُنَا بَعْضَ الْاِنْسَانِ لِأَنَّهُ يَصْدُقُ قَوْلُنَا şu sözüm sadıktır. Bazı hayvani leyse bir insan. Buradaki mevdu' hayvan, mahmul insan. Burada mevdu' daha amdır. Mahmulden daha geniştir, daha kapsamlıdır. Şimdi biz burada doğru mu? Doğru. Bazı hayvanlar insan değildir. Kalkıp şimdi aks yapsak, hayvanla insanın yerini değiştirsek ne diyeceğiz? Bazı insan leyse bir hayvan. Bazı insanlar hayvan değildir. Bu ne demek? Yani ahassı a'ammı ahassın bazı fertlerinden kaldırıyoruz. Ki bu sıkıntılıdır. Niye? Çünkü ahas a'am bulunmadan bulunmaz. Ahas a'amme tabidir. Yani a'am varsa veya şöyle ahas varsa a'am illa bulunması gerekir. Evet. Yani şimdi burada bazı hayvan leyse bir insan dediğimiz zaman ahası a'amın bazı fertlerinden selbedebiliriz. Ahası a'amın bazı fertlerinden selbetmemize bir sakınca yoktur. Ama a'ammı ahassın bazı fertlerinden selb edemeyiz. İşte diyor bu şu an sadıktır. Bu şu an sadıktır. Bazı hayvan leyse bir insan. Bazı hayvanlar insan değildir. لِجَوَازِ سَلْبِ الْأَخَصِّ عَنْ بَعْضِ اَفْرَادِ الْأَعَمْ. Çünkü ahas olan insanı a'am olan hayvanın bazı fertlerinden selbedebiliriz. Yani kaldırabiliriz. وَلَا يَسْدُقُ عَكْسُهُ. Ama bunun aksi sadık değildir. Aksi de nedir? وَهُوَ بَعْضِ الْاِنْسَانِ لَيْسَ بِحَيْوَانٍ. Bunun aksi sadık değildir diyor. Niye sadık değil? لِعَدَمِ جَوَازِ سَلْبِ الْعَامِ عَنْ بَعْضِ اَفْرَادِ الْخَاص. Çünkü am olan bir şeyi hasın bazı fertlerinden selbedemezsin.
<coughs> Yani nasıl size bir örnek vereyim? Şöyle bir insanla erkek örneğini versek. Şimdi kalkıp da insan ama erkek o belki tam umu hususu mutlak değil burada. Ama hususu vecihi olabilir. Yani bu örnek aslında gerçekte açıktır. Şimdi kalkıp da insanın üzerinden bazı insanların üzerinden hayvaniyeti selb edemeyiz. Çünkü yani hayvan zaten bildiğiniz gibi canlı anlamındadır. Yani canlılığı insanın üzerinden selb edemeyiz, kaldıramayız. Niye? Limtina vücudul has bidunul am. Çünkü has olan bir şey am olan bir şeyden am olan bir şey bulunmadan bulunmaz. Limtina vücudul has bidunul am. Has olan bir şey, yani daha özel olan bir şey, küçük olan bir şey, am olan, ondan daha büyük, daha genel olan bir şey olmadan bulunmaz. Ev nekul, veya şöyle de diyebiliriz diyor. Lev sadaka hâzâ el-aksu. Bu akis sadık olsaydı, bu akis dediği şey nedir? Bazı insan leyse bir hayvan. Bazı insanlar hayvan değildir. Zaten söylüyor. Ve huve bazı insani leyse bir hayvan. Ma'a sıdkı nakidihi. Bunun nakidi de sadık olacak. Bunun nakidi de ne olacak? Bunun nakidi, bunun salibeyi cüz'iye. Nakide mucibe külliye olacak. Ve huve kullu insanın hayvan. Bunun nakidi kullu insan hayvan. Şimdi kullu insan hayvan da sadık olacak. Asılla birleştiğinde yelzemu içtima'u nakidayni. İki nakidin toplanması gerekir. Ve huve muhal. Bu da muhaldir. Yani buradaki şey bu nakid buydu. Kullu insanın hayvan. Gerçeği buradaki ne dedik? Şunu bir daha buradan alayım. Ev nekul lev sadaka hâzel aksu. O akis sadık olsaydı o akis nedir? Bazı insani leyse bir hayvan. Bazı insani leyse bir hayvan. Bazı insanlar hayvan değildir. Bu sadık olabilir mi? Tabii ki sadık değildir. Sadık değildir. Ama sadık olduğunu kabul edersek ve bunun aslı nakidi de sadıktır. Bunun nakidi de nedir? Kullu insan hayvan. Şimdi kullu insan hayvan teslim edilmiştir. Yani kabul edilmiş bir önermedir. Bütün insanlar hayvandır. Tamam.
Ama buradaki diğer önermede ise onu sadık kabul edersen, bu da sadık ise o zaman tenakuz gerekir. O yüzden dedi yelzemu ictima'un nakidayn ve huve muhal. Ve innema kâle lüzumen, niye musannif lüzumen dedi? لِأَنَّهُ قَدْ يَصْدُقُ الْعَكْسُ أَحْيَانًا بِخُصُوصِ الْمَادَّةِ. Çünkü bazen belli bir maddeden dolayı sadık, belli bir maddede sadık olabilir. Örneğin, mesela yasduku ba'dıl insani leyse bihacer. Bazı insanlar taş değildir, sadıktır. Ve yasduku aksuhu. Bunun aksi de sadık olur. Ve huve ba'dıl hacari leyse bi insan. Burada bir hususul madde olduğu için bazı insanlar taş değildir, bazı taşlar insan değildir. Bu böyle bir önermede sadıktır her ikisi de. Bunda sıkıntı yoktur. Fakat biraz önceki am has bir örneği verildiğinde sadık olmayabilir. Evet kıymetli kardeşlerim. Bugünlük dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşürüz inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.